Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur oyunu oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Neyse, hemen uzatmadan parkurumuza başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi evet. Atlayalım. <laughs> Arkadaşlar, şu yardım şeyi de Robux olmuş. Bakın, 30 Robux. Benim Robux'um olmadığı için maalesef alamıyorum. Allah! Düştüm la. Evet arkadaşlar. Tamam. Hemen hızlıca atlayalım. Çok kolay buralar. Kolay da olmayabilir arkadaşlar. Evet. Buralar çok basit yani. Az kalsın gökyüzüne atlıyordum. Gökyüzü bu deniz mi ya? Heh. Turuncu, örüntü yapmışlar burada. Turuncu, sarı. Çok güzel. En sevdiğim renkler. Allah, öldük. <laughs> Çok üzüldüm. Allah. Ya bu kadar hızlı mı olur ya? Tamam, yavaş atlayalım. Yavaş. Allah. Allah. Tamam. Basitmiş işte ya. Tamam. Bunlar zor. Zor demezsek ölmeyiz arkadaşlar. Yani. Allah. Allah, atlayalım hemen. Tamam. Atlayalım. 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 <laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar bu tip parkurlar. Bakalım nereye kadar gelebileceğiz. Yani gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Aa, sonra geri devam edeceğiz. İnşallah diğer kata çıkabiliriz. Çünkü ben biraz yaptım videoyu çekmeden önce. Yani biraz değil de çok eskiden yapmıştım. Arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Evet arkadaşlar, şuraya bir diyeceğim. Ama böyle şeyler de olmaz ki yani. Allah Allah Allah. Allah. Allah öldük. Evet, bunlar da ne ya? Bileniniz var mı arkadaşlar yani bir tahmini olanlar? Arkadaşlar, yorumlarım da kapalı ama neyse. Allah! Yardım kullanın diyor da bu salak bence arkadaşlar. Yardım kullanın diyor ama Robux'lu. Benim Robux'um yok. Konuşurken Allah. Evet arkadaşlar, inşallah yapabildiğimiz yere kadar yaparız yani. Evet arkadaşlar. Yine sesini biraz. Nay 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 nay. İlerliyor. Haydi mis mi? Oha. Bunlar çok basit. Allah. Ay. Hele şükür. Tamam, bunlar kolay arkadaşlar. Bunlar kare prizma. Allah. Ben matematik sevmem. Allah. Bu parkurlarda da hep matematiksel oluyor be. Az önce gördüğünüz şekil kare prizmaydı. Yani bileniniz varsa. Evet arkadaşlar. Buradan da geçiyorum. Son bir bölüm yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da bitirelim artık. Yeter bu kadar. Evet şu. Aa, oha. Aa, abi oha. Lan yo Allah. Ya tutuyordum orayı ya. Ama ya. Atlayarak Allah. Lan diğer tarafa atladım böyle. Aa, çok ilginç. Cidden çok ilginç. Allah. Hele şükür. İyi ki şunlar var. Tamam. Evet. Burayı da geçiyoruz arkadaşlar hızlıca. Bitireceğiz demiş. Çünkü son... Allah. Son bir bölüm daha çekelim de. Bu bitince çok aralıklı yapıyorlar ama. Eşit aralıkta olması lazım yani. Aa, bunlar çok basit. Hemen hemen. Ne arkadaşlar. Bundan hiç verelim ya. Missin. Kolay şey. Buradan da arkadaşlar kolay şeyleri çabuk geçelim de. Yere bence değmeyeceğiz. Yerde lav var oyun gibi düşünün, tamam mı? Tuzluğa benziyor. Yok, bunlar küp arkadaşlar, küp bunlar. Yani ben bile çizemem. Şuraya da geçeverelim. Hadi sizin için buraya da geçiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.